Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve ihsanı üzerinize olsun. Üç aylara girmiş bulunuyoruz. İslam'ın kutsal saydığı mübarek günlere girmiş bulunuyoruz. Ve Recep ayının ikinci gününde Regaib Kandili'nin arefesinde, gündüzünde birlikteyiz. Ve bugün Konya'mızda, ama sadece Türkiye'de Konya'mızda kutlanan ve üç ayların gelişini heyecanla, mutlulukla, coşkuyla kutladığımız çok önemli bir geleneği anlatmaya çalışacağız. Şivlilik kültüründen bahsediyoruz ve bugün Konya'da Şivlilik Günü, üç ayları coşkuyla anlatan Şivlilik Günü. Bugün Konya'da çocuklar özellikle bugünü heyecanla, mutlulukla gözetiyorlar, kutluyorlar. Dilerseniz buradan derlediğimiz görüntüleri sizlerle paylaşalım. Buyurun, Konya'da Şivlilik. Kıymetli e, izleyiciler, e, Şivlilik Günü'nde farklı şehirlerden de e, kardeşlerimiz bulunuyorlar. Bugün bu özel günde İzmirli bir kardeşimizle birlikteyiz ve kendisini tanıyacağız. Şivlilik başka şehirde olmadığı için burada da e, burada yaşıyor olmak sanırım ona farklı duygular kazandırıyor. E, sizi tanıyalım öncelikle.
E, ismim Ömer. Biz memur olarak Konya'ya geldik.
Hı hı.
E, ben e, İzmir'de normalde Regaib Kandili'nde böyle bir gelenek vardır. Regaib sindili dağıtılır, e, simidi dağıtılır.
Simidi.
E, ilk defa ben burada Konya'da gördüm. Gerçekten çok güzel bir gelenek. E, üç ayların işte bir coşkuyla başlaması, sadece Ramazan ayına müsaade kalmıyor. Burada mesela bakıyoruz belediyeler olsun, vatandaşlar, geniş bir katılım var. Bütün işte kasaba gidiyorsun, manava gidiyorsunuz, marketlerde bir bayram havası e, Ramazan'dan önce başlamış oluyor. Gerçekten çok duygulandırıcı, çok özel bir durum benim için. Ben ilk defa şivlilik kelimesini burada duydum.
Çok güzel.
Türkiye çok yer gezdim, çok memleket gördüm. Doğusunda, batısında çok yer gördüm. İlk defa Konya'da gördüm, çok memnun oldum. Gerçekten yaşatılması gereken çok güzel bir gelenek bence. Bunu Konyalıların devam ettirmesini diliyorum. Ya bu şey bırakmasınlar bunu. Gerçekten çok hoş bir şey. Ramazan orucuna direkt başlıyorlar. Burada üç ay öncesinden mesela Recep ayına başlamaları, Şaban ayında bu coşkun biraz daha gelişmesi ve Ramazan ayı tam böyle doruk noktasına bayramla birlikte bunlar çok harika bir duygu gerçekten.
Kandilimiz mübarek olsun. Üç aylarım herkese mübarek olsun. Torunlarım geldi, çok sevindik. Evet, Maraş'tan geldiler.
Kahramanmaraş'tan geldiler.
Kahramanmaraş'tan geldiler. Çok sevindik.
Onlar
Bu ayları bekliyoruz. Allah herkese hayırlı mübarek eylesin.
Biz e, eski mahallemizde hep böyle bir konu, kom, konu komşu topluluğu vardı. Herkes oturuyordu. Böyle bir de halı serilmişti. E, herkes elinde paketlerle gelene tutuyordu ve e, sonra biz ilk defa ben böyle bir şivliliğe girdim. Biliyoruz, yoksa sokak sokak ev geziyorduk arkadaşlarımla. Babaanneme gelince e, burada böyle birinin olduğunu görünce sıraya geçtim. Bizim evde topladığımın daha fazlasını topladım.
çok güzel. Pekala, bu şivlilik gününü seviyor musun? Ee,
Tabii abi, sevmeyen yok ki.
yani neler veriyorlar size, neler?
Şekerlemeler, bisküvitler, bir sürü şey veriyorlar abur cubur olarak. Herkes apartmanın önüne çullanıyor. Bütün herkes geldiğinde de dağıtıyoruz, veriyoruz abi.
Çok güzel. Siz, sen de dağıtır mıydın gelen çocuklara?
He, dağıtırdım. Zaten ben veriyordum abi.
Pekala, bundan sonra buradan bu şivlilikleri aldıktan sonra diğer yerlerde gezecek misiniz?
Gezeceğiz.
Bugün her bütün gün e, şivlilik toplayacaksınız.
Evet.
Ben e, Boruktolu köylüyüm. Köyümüz Boruktolu. Çocukluğumu doya doya yaşadım. Orada kapı kapı dolaşıyorduk. Tabii otuz beş sene, kırk seneyi düşünün. E, leblebi, işte üzüm, e, şeker şeyler bize çok şey gelirdi. E, o zaman bakkal yoktu. Babalarımız inerlerdi. İşte dedelerimiz, büyüklerimiz. Herkes şivlilik böyle kutu kutu alırdı. Ev ev dolaşırdık. El, öp, el öperdik büyüklerimizi. Ee, para verirlerdi. Onu biz unutamazdık yani seneye kadar. Onu böyle azar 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 şivliliklerimizi yerdik. Çok makbule geçerdi.
Benim ismim Ceyla Karakoç. Burada oturuyorum. Ee, çok güzel bence çünkü hem çocuklar hem <laughs> para vermeden alıyoruz hem de çocuklar çok mutlu oluyor. Şeker yiyebiliyorlar. Çocukların çünkü en sevdikleri şeylerden ikincisi oyundan sonra şeker oluyor.
Çok güzel. Pekala, sen bu şivlilik gününün gelmesini heyecanla bekliyor musun?
Ee, bir hafta önce çok böyle heyecanlıydım. Geldiği günde çok böyle mutlu kalktım sabah.
Çok güzel. Pekala, arkadaşlarınla neler yapıyorsunuz bu e, komşuları dolaşıyor musunuz? Mahalleyi geziyor musunuz?
Ee, şimdi zaten diğer sitelerden geldik. Bir sürü şeker topladık. Ee, böyle herkesin bayramını kutluyoruz. Şekerlerini alıyoruz.
Benim adım Elif Nisa Kazan. Ee, her gün burada e, şirinlik oluyor. Herkes geliyor. Mutlu oluyoruz.